Uzmanların ne söylediğine bakalım. Profesör Doktor Şükrü Ersoy İstanbul'da meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki depreme ilişkin bakın neler söyledi.
Oranın kritik olduğunu zaten söylemiştik ama bu altı nokta iki de eğer daha büyük bir depremin öncüsü değilse bu bile e, hafif hasarlar meydana getirebilir yapılarda. Tabii iyi mühendislik görmüş yapıları kastetmiyorum. Buralarda herhangi bir hasar beklenmeyebilir. E, fakat e, e, kırsal kesimlerde özellikle e, altı nokta iki büyüklüğündeki deprem e, biraz hasar vermiş, e, yıkıcı etki yapmış olabilir. Ama yine de teyakkuz halinde olmakta fayda var. Yani e, bölgenin depremin e, e, kendisi bile e, hasar verebildiğine göre daha büyük bir deprem de beklenebilecek bir nokta. Dolayısıyla biraz teyakkuz halinde olmakta e, yara var, yarar var. E, dışarıda duruyorsak da evlerin önünde falan beklememek gerekiyor. Biraz açık alanlarda e, durmak daha güvenli olabilir. E, dikkat etmekte yarar var.
Uzmanların açıklamalarını dinlediniz. Bu noktada altı nokta iki büyüklüğündeki depremin önemli bir deprem olduğunun altını çizdi. Yeni görüntüler de geliyor deprem anına ilişkin. Ekranlara gelsin, detaylarını sizlerle paylaşalım. Bakın bu görüntüde bir züccaciye dükkanında güvenlik kamerasına yansıdı. altı nokta iki büyüklüğündeki depremin ardından züccaciye dükkanındaki avizelerin nasıl sallandığını çok net görüyoruz. Ekrana yansıyan her görüntü aslında depremin şiddetini bizlere anlatmaya yetiyor. İzledik, Şükrü Hoca'nın dediği gibi altı nokta iki büyüklüğünde önemli bir deprem. Konut stoğu açısından maalesef riskli noktada olan binalarımızın sayısı bir hayli fazla. Bu nedenle hasar kaydı meydana gelmiş olabilir. Hasar meydana geldiğini belirtti hocamız. Yine depremin ardından bir süre dışarıda kalmanın da iyi olabileceğini söyledi. İşte bu da dışarıdan güvenlik kamerasına yansıyan bir diğer görüntü.